Ben Başak Erol, Dorakim Endüstriyel Kimya Şirketi'nde yurt içi satış ekip yöneticisiyim. Mikro yazılım ile yol arkadaşlığımız 15 seneyi buldu. Dijital dönüşüm sürecinde yanımızda olan, tanıştırdıkları sektörel yeniliklerle bugünlere gelmemizi sağlayan da mikro yazılımdır. Müşteri ziyaretlerinin planlanması, teklif hazırlama, siparişlerin ve sahadaki satış personelinin takibi gibi konularda zorlanıyorduk. Bizi Porkod süreç yönetimi ve patron ekranı ile tanıştırdılar. Artık satış ekibimiz gittiği görüşmelerde tüm detayları programa giriyor. Teklifleri siparişe dönüştürerek sipariş formlarını da program üzerinden irsaliyeye bağlıyoruz. Tabii bu sadece satış ekibinin değil, tüm departmanların işini kolaylaştırdı. Satışçı siparişini giriyor, depocu irsaliyesini, muhasebe faturasını kesiyor ve en sonda mikro online hesabım ile banka entegrasyonunu sağlıyoruz. Yani artık herkes ne iş yapacağını biliyor. Bu sayede yurt içi ve yurt dışı satışlarımızda daha etkin sonuçlar almaya başladık ve kurumsal müşteri sayımızı arttırdık. Üstelik tüm süreçleri mobilden yürütüyoruz. Yani işimizde mekan sınırı kalktı. Artık her an her yer ofisimiz. Porkod patron ekranının işimize sağladığı kolaylıklar da cabası. Artık satışa dair tüm bilgiler ve raporlamalar elimizin altında. Firma ziyaretlerinde çalıştığımız firmaların ödeme şekli, ürünlerimizden hangilerini kullanmışlar, hepsine önceden mobilden bakıyoruz. Ön bilgiye hakim şekilde nokta atışı yapıyoruz. Bu da satış tekliflerinin satışa dönüşme oranında ciddi bir artış sağlıyor. Mikro yazılım gibi bir çözüm ortağınız varsa sektörün yeniliklerini de yakalarsınız, hedeflediğiniz satış oranlarını da.